Herkese merhaba. Bugün çok tatlı ve çok yeni bir oyun oynayacağız. Tatlı diyorum çünkü ne kadar çok yemek yer, ne kadar şişko olursak bu oyunda o kadar başarılı oluyoruz arkadaşlar. Evet, oyunu anladınız. Bu küplerden geçmek için kilomuzun çok olması gerekiyor. Hemen 11'e geç, 11'e ayarlayamıyorum. Evet, hemen yemeğimizi çok çok yiyoruz. Şuradan şöyle atlayalım. Engelden kaçalım. Evet, ona gel. Ona, hayır. Bakın ne kadar zayıflıyoruz arkadaşlar, gördünüz mü? Bakalım kaç puana kadar gidebileceğiz. 1.4 çarpıya kadar geldik. Olsun, bence gayet güzel. Şimdi bir sonraki seviyeye geçip daha çok yemek yememiz gerekiyor. Evet, hemen altın hediyelerimizi açıyoruz ve seviyeyi başlattım. Çok şişko olmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, yemeklerimizi yiyelim. Ay, yanlış tarafa gittim, olamaz. <laughs> Hadi bakalım. Şuradan geçelim. 8'e gidelim. Şunları yemeden geçtim, olamaz böyle bir şey. 9'dan gidelim. Hemen engelden kaçıyoruz. Ve finale, hayır 12. Evet. Buradan gidelim. Şu son üzümü de alalım. Bakalım ne kadar fırlatabileceğiz. Evet, 1.6'ya kadar geldik. Bir öncekinden biraz daha iyi. Ama biz kendi rekorumuzu kıracağız. Ben inanıyorum. Şimdi hemen bir sonraki seviyeyi başlatıyorum. Şöyle gidelim. Aa, şunları yemem lazımdı. Neyse, yanlış tarafa geldim. Şöyle. Oo, çok zayıflayacağım. Geçebilecek miyim? Vallahi geçtim. Ama bayağı zayıfladık. Hemen kilo almamız lazım. Hayır, yanlış küpe gittim. Buradan geçemem. Evet arkadaşlar, olmadı. Tekrar oyunu baştan alıyorum. Çok çok yememiz lazım. Evet, 13 daha iyi. 35'ten. Hemen şu tarafa geçelim. Hayır, yanlış taraf. Heh. Aferin bana. Şimdi 8'e gidelim. Engelden kaçıyoruz. 12. Hayır, 12. 12 ne yapıyorsun? Son bisküvi de aldık. Arkadaşlar bayağı zayıf. Hiçbir yere fırlatamayız biz. 1.2'ye kadar geldik ama olsun, hemen tekrar diğer seviyeye atlıyorum.
Hadi bakalım, çok yemek yemen gerekiyor. Şuradan geç. Evet. 5'ten gidelim. Yine 5'ten gidelim. Bu taraf gayet iyi. Buradan devam ediyoruz. 5 iyi. Hay, evet arkadaşlar, gördünüz mü ne kadar kilo aldık. Hepsini deviriyoruz. Evet, bu gayet iyi. Ama finale gelene kadar biraz zayıflasak da bence güzel bir puan alacağız gibi. Evet, 1.6'ya kadar geldik. Yavaş yavaş yükseliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen bir sonraki <clears throat> seviyeye geçiyorum. Arkadaşlar bu arada lütfen kanalıma abone olun. Her gün yeni bir oyun videosu geliyor. Hatta en az bir tane. Hayır, yanlış yer. Küçücük kaldık. Evet. Bayağı şişko olduk arkadaşlar. Bence gayet güzel gidiyoruz. Hayır, sakın. Evet. 13, 12 iyi. Bakalım 1.6'yı geçebilecek miyiz? Yine 1.6 yapmışız. Arkadaşlar son kez oynayacağım bu oyunu. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar oyunu başlatacağım ve oyundan sonra videoyu kapatacağım. Evet, 8'e koca koca ekmekleri yedik bakalım. Buradan devam edelim. Hemen bu tarafa geçelim. Oo, bayağı iyi gidiyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü? Keşke şuradan sağa geçebilseydim. Evet, bakalım ne kadar gideceğiz. Bence gayet iyi. 1.8'e kadar geldik arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğlendiyseniz de like atın. Hoşça kalın.